Türkiye'nin ilk yaban hayatı kurtarma ve rehabilitasyon merkezi konuklarını kabul etmeye başladı. Bursa'nın Karacabey ilçesinde açılan merkez yardıma muhtaç yaban hayvanlarının tedavi ve bakımını üstleniyor. CNN Türk muhabiri Elif Fırat ve kameraman Serkan Topal'ın haberini izleyelim.
Akbabalar, şahinler, bozayılar, yaban kedileri ve kurtlar. Adlarını bildiğimiz ama belki de hiç görmediğimiz, yaşam alanlarını gitgide daha çok gasp ettiğimiz yaban hayvanları. Bursa Karacabey'de kurulan Celal Acar Yaban Hayatı Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi onlar için çalışıyor. Yaralanmış, yetim kalmış, hasta ve yorgun düşmüş yaban hayvanları özel eğitimli uzmanlar tarafından doğal ortamlarını aratmayacak şekilde bakılıyor ve tedavi ediliyor.
Burası bakanlığın yeri. Bakanlık bu konularda teşvik etmek, gaza getirmek lazım. Yani eğer
Ancak bu yaban hayvanlarının çoğu aldıkları yaralar nedeniyle doğal ortamlarına dönemeyecek. Özellikle de küçük yaşta rehabilitasyon merkezine getirilen ayılar.
Burası Bursa Karacabey. Türkiye'nin ilk yaban hayvanlarını kurtarma ve rehabilitasyon merkezi Ekim ayında burada kapılarını açtı. Bu yanımda gördüğünüz sevimli hayvanlar da buranın ilk konukları arasında.
Hepsinin farklı bir hikayesi var. Doğal ortamında kolay kolay göremeyeceğiniz bu vaşak annesi tarafından düşürülmüş ve bacakları kırık halde bulunmuş. Operasyonla bacağına platin takılmış.
Vaşak ülkemizdeki gene nadir türlerden biri. Genelde doğal yaşamda bir insanın vaşakla karşılaşması çok nadir.
Nadir.
Yani sayısının azlığından ziyade çok da böyle hani insana görünmesi, insanın çok uzaktan kokusunu alır. Yani çok böyle karşılaşması zor bir hayvan.
Bursa'daki rehabilitasyon merkezi henüz çok yeni ama hedefleri büyük. Uzun vadede Türkiye'nin farklı bölgelerinde başka rehabilitasyon merkezleri açmak istiyorlar.
Bunlar doğadan gelmek.
Erzurum'dan bir